Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Görüyor musunuz şans efendiyi? Bak. Siz dedim şöyle güzel bir şanslı, şanslı bir açılım yapayım size dedim. Şans büyüdü değil mi? Bak yatışına falan bak. Evi de sahiplendi, büyüdü de, kocaman da oldu. Ama edepsizliğe devam. Yani bir çocuk işte yani e, insan çocuğu nasılsa bu çocuk da öyle işte. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Açalım fincanımızı. Ay çok sıkıntı. Şimdi bak o duvarlara yukarılara hoplayacak ama şöyle biz fincanımıza odaklanalım. Evet hadi bakalım. Bu ne yapışmış kız buraya? <laughs> Oyuncaklarını getirirler, fincanların içine atarlar. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi burada diyor ki ay bu balık tam fincanın ortasında. Evet biraz sıkıntı yoğunluğum var ama şöyle dikkat edersen bak şöyle sana belirginleştirerek göstereceğim. Bak yüzgeci görüyor musun? Bak kocaman bir kalkan balığı gibi bir balık çıkmış. Şimdi evet şu anda sıkıntılı zamanlardan geçiyor olabilirsin. Ama bir müddet sonra bu sıkıntılar yerini inanılmaz güzel bir bolluğa bırakacak. İnanılmaz güzel bir bolluğa bırakacak. Şimdi e, ve çok ani olacak bu. Yani hiç ummadığım, beklemediğim bir şekilde aniden hayatında güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Ufak tefek dedikodular ve balıklar sanki böyle birbirleriyle yarış yaparak hanene doğru geliyorlar. Dikkat edersen şurada bir tane yılan var. Demek ki şöyle söyleyebilirim. Eğer senin sağlık problemlerin varsa bu sağlık problemlerinden şifalanmaya başlıyorsun diyebilirim. Burada bir kadın çıkmış. Kocaman kocaman gözleri, böyle öne doğru çıkık <laughs> dudakları. Ee, diyor ki gülüyor yani gülümsüyor. İşte sağlık problemleri varmış, iyileşiyor zannedersem anladığım kadarıyla. Şurada saçını topuz yapmış bir bayan var. Açmış ağzını böyle, telefon var elinde. Biraz dedikodular duymuş. Acaba bu sen misin? Biraz dedikodular duymuş, açmış ağzını, yummuş gözünü, herkesin hakkını hak ettiğini avucuna koymuş diyor. Şimdi iki vakit içerisinde hani böyle ne zamandır atmak istediğin iş konusuyla ilgili adımlar vardır. Ne bileyim bir yere gitmek istiyorsundur. Bununla ilgili adımlar vardır. Bu adımları atmaya başlayacaksın. Yani biraz dedikodular var. Orada da işte onlar ne hak ediyorlarsa onu vereceksin. Orada öyle geçecek gidecek. Çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Şimdi diyor ki Ağustos, e, Eylül, Ekim, Ekim'in işte on ikisi ya ikiye de benziyor, yediye de benziyor. Ne yapıyorsun çocuğum? Eylül'ün zannediyorum ki on ikisi mi, on yedisi mi? Duyuyor musunuz mırıltısını? Dinleyin de azıcık sakinleşin. Mırla.
Bak nazar değdi, hemen sustu. Evet, on, on yedisi gibi, on ikiye de benziyor ama tam belirgin değil ya. O, o zaman içerisinde bir yol oluşmuş. Diyor ki bir yola gideceksin diyor. O gidecek olduğun yolda seni bekleyen kısmetler var diyor. İnşallah git o kısmetleri al. Önünde çok aydınlık kapılar açılıyor bir kere. Bir kere bir sürü yollar var. İnanılmaz böyle yollara gitmek isteyeceksin. Dikkat edersen şurada iri yapılı bir adam var. Adama bak. Bak şimdi adamın karşısında başka biri daha var. Birbirlerinin ellerini tutmuşlar. Adamın elinin üzerinde şöyle elini tutmuş bak. Küçük bir kuş. Bu adam buna bak dikkat et, evi diğer elinde şeker var. Bu adam buna bir haber verecek ve bu haber neyse o karşıdakini inanılmaz derecede mutlu edecek. Çok güzel bir haber, çok güzel bereketli bir haber. Bu adamın dikkat et eteğinde bir anahtar var. Bir anahtarla ilgili bir haber. Ev almak istiyorsan, ev satıyorsan ya da ev kiralamak istiyorsan bu senin belki de ev sahibin olacak ama güzel güzel olacak. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Şimdi burada üç kişi, dikkat et, üç kişinin iki kişinin arasında kalmışsın. Ama diyor ki o iki kişinin arasında kalmışsın ama arkanda, önünde aydınlık var. Merak etme, sana bir zararları dokunamayacak. Şimdi burada bir tane adam var. O adam seni böyle elinin üstünde, yani ne demek, sana çok değer veriyor. Elinin üstünde taşıyor seni. Yani el üstünde tutmak ne demektir? Değer vermek demektir. Bir taraftan devlet kapısıyla alakalı şurada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısıyla alakalı beklediğin bir şey varsa, bununla ilgili kafanda soru işaretleri varsa o soru işaretleri yerine kısmetlere bırakacak, merak etme. Yalnız biraz ciğerlerine sigara kullanıyorsun bence. Ciğerlerine dikkat et. Bu aralar çok fazla öksürüyor olabilirsin. Bir de sulara da dikkat edin ha. Aman diyeyim, arıtmadan içmeyin. Vallahi bak kız çok fena, insanın <laughs> karnı ağrıyor. Evet, çok soru işaretleri var. Kafanda P harfli bir günde soru işaretlerinin çözümleri, cevapları gelecek. Bir fil sırtı yüklü oturmuş, bak ön ayağı arka tarafı oturmuş, kalkmaya çalışıyor. Üzerinde, üzerine o, o fil aslında senin, biliyor musun? Ama üzerine başkaları çöreklenmişler. Ve onlar işte üzerinde o kadar yükler var ki sanki kalkamıyor, zorlanıyor. Yani birileri senin kısmetini senin haberin yokken yemeye çalışıyorlar. Ama yiyemeyecekler, merak etme. Kısmet seninse senin olacak. <clears throat> Burada sallanan bir bayrak var, bir düğün gibi. Şimdi bir düğün sürecine giriyorsanız çok güzel bir düğün olacak bu. Çok kısmetli. İşte inanılmaz derecede takılar, bilmem neler gibi. Çok kısmetli, çok böyle bolluklu, bereketli bir düğün olacak ve yıldızın inanılmaz yükselmeye başlıyor. Ha sen devlet kapısından bir haber bekliyorsan, ne bileyim bir mahkemen vardır, bir kalabalığın içerisinde olacaksındır. Burada da sanki ilk başta olumsuz ilerliyormuş gibi düşüneceksin ama olumlu olacak.
Bir kere böyle gözlerin inanılmaz derecede açılıyor. Yani etrafındaki insanların gerçek yüzlerini zaten görmeye başlıyorsun. Ama belki bazı konularda bugüne kadar kullanıldığını, ne bileyim böyle birlikte çalıştığın insanların hepsinin belki de aynı maaşı almayı aldığını düşünüyordun. Ama bir öğreneceksin ki meğersem bunların içinde en çok işi sen yapıyor olmana rağmen en düşük maaşı sen alıyormuşsun. Gözlerin açılacak. Ve insanların seni bir daha kullanmasına izin vermeyeceksin. Çünkü inanılmaz uyanışlar, inanılmaz değişimler, değişiklikler olmaya başlayacak senin hayatında. Şimdi parayla ilgili sıkıntımız var ama o sıkıntımız giderilecek. Çünkü çok daha şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun Allah'ın izniyle. Hep ne dedik? Allah var, gam yok. Her şeyi Allah'tan isteyeceğiz. Tabii ki biz türbeye, yatıra, bilmem nereye gittiğimiz zaman oradaki zattan tabii ki de istemiyoruz. Yine orada, orada dua ediyoruz evet, ama biz yine Allah'tan istiyoruz değil mi? Şimdi ben e, Bursa'da Emir Sultan var biliyor musunuz? Ben oraya gitmiştim. Orada bir dua etmiştim. Kız gerçekten olmuştu ya. O, o yani orada yapılan dualar gerçekten oluyormuş. Öyle de demişlerdi. Ve dua ettim, oldu. Duam gerçekten de oldu. Şimdi orada ben dedim ki duam olursa ben buraya bir daha geleceğim dedim. Bak böyle de şey ettim, tamam mı? Ben buraya bir daha geleceğim dedim ama bir türlü gidemedim. İnşallah kısmet olursa giderim. Demek ki her şey nasip kısmet. Kısmet olacak, gideceğim. Sipsivri burunlu bir erkek, yalancı. Çok yalancı, dikkat et ona. Sıkıntı hala var bak. Ee, ama diyor ki burada bak, burada füze gibi bir şey çıkmış. Yukarı doğru ateşlenmiş. Yani inanılmaz derecede hızlı bir şekilde yükseliş yaşayacaksın diyor. Sıkıntılarından falan yükseleceksin diyor. Aydınlık kapılar açılmış önünde. Sıkıntı yoğun. Biraz da dedikodu yoğunluğu var. Önemli haberler aldığın bir zamandasın. Şuna şöyle komple bakarsan bir ejderha gibi bir şey çıkmış. Bak şu gözü, bak şurada gözü böyle çekik çekik gözü var. Ee, burada ne bu? Bunun, bunun kafası, bak sırtı kocaman bir ejderha gibi düşün. Hem haneni koruyan bir varlık var, hem de böyle şu anda yaşadığın sıkıntıların var. Ama kor- bak kediyi görüyor musun? Bak poposunu yukarı dikmiş bak. Kuyruğu, bak kafası, bak kuyruğu. Görüyor musun? Bak arka bacağı, ön bacağı yukarı dikmiş poposunu. Onun önünde bir tane de keçi çıkmış. Şimdi çok rahat edeceksin. Bak çok inatçı bir insansın sen. Biraz inadın var yani.
Diyor ki biraz inatçı bir insansın ama iyi şeylere inat ediyorsun, yani öyle körü körüne bir inat değil. Yapmak istediğin şeyler varsa üstüne üstüne gidersin, yaparsın. Burada da diyor ki kedi de tam böyle keçinin arkasında durmuş, hatta patisiyle tutmuş böyle. O inat ettiğin konu her neyse onun üstesinden geleceksin. Yalnız evet önünde bir kapı açılıyor ama bak buraya da bir dikkat eder misin? Bak kafasında kral tacı olan şöyle dikilmiş bir yılan gördün mü? Engel olmak isteyen bir yılan olabilir. Ama bak buradaki keçinin elinde bir kelepçe var. <coughs> Sen o yılanı kelepçeyle bağlayabilirsen bundan sonra hayatında zorluk çıkartacak hiç kimse olmayacak. Bak bu kraliçe oldu, yani bunun kraliçe gibi kafasında tacı olduğuna göre eğer sen eşinle problemler yaşıyorsan dikkat edersen S ya da Ş harfi var bu kişinin adında. Eğer sen eşinle problemler yaşıyorsan muhtemelen bu senin kayınvaliden olabilir. Ondan dolayı alt edeceksin onu, merak etme. Önünde zaten çok aydınlık kapılar açılıyor. Bolluğun bereketin artıyor. Daha rahatlayacağın sürece bak onu hapsetmişsin zaten. Önüne set germişsin. O seti aslında aşmak, aşıp gelmek istiyor. Yok aşamıyor, merak etme. Kötüler bulacak belasını, merak etmeyin. Artık kötülerin, kötülerin e, hak ettiklerini alma zamanları geldi. Hadi bakalım. Kart çektim mi ben? Hiç de hatırlamıyorum ama neyse. Şimdi burada diyor ki maneviyatın evet senin çok yüksek ama bazı konularla ilgili e, bazı diyor ki şüphelendiğin durumlar ya da insanlar var, bir şeylerden şüpheleniyorsun diyor. Hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili çok güzel destekler göreceksin. E, ama şu anda zorlanıyorsun diyor. Evet, zorlandığın her konudan özgürleşeceksin. Hiç merak etme. Kanat takıp uçacaksın diyor. Güçlenme süreçlerinin içerisindesin. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Hayatına istediğin yönde bir düzen getirmeyi başaracaksın. Fakat burada önemli ayrıntılara odaklanmak senin için önemli olacak. Çünkü çok fazla sorumlulukların artmış ve etrafında saçma sapan konuşan insanlar var. <clears throat> Onlara bir dikkat et. Onun dışında sen bir büyüme sürecinin içerisine giriyorsun. Burada çok çalışacaksın ama kendini inanılmaz derecede yenileyeceksin diyor. Bir buluşma, sosyal çevrende belki de arkadaş, eş, dostla böyle buluşma, görüşme, çok daha şanslı olacağın bir zamanın içerisindesin. Patronlar, aile büyükleri, anne, baba bun ya da eş, eşin ailesinden dolayı evde birazcık huzursuzluklar yaşanıyor olabilir. Ama diyor ki bu konularla ilgili de olsa planlı ol, planlı ilerle. Çünkü sen diyor ilişkilerinde, ortaklıklarında artık yavaş yavaş dengeye gelmeye başlıyorsun. Artık sana zarar veremeyecekler diyor.
Kız bak, duyuyor musunuz bak. Terapi. İnşallah duyuluyordur. Kedi mırıltısı. Şans. Mırla anneciğim, kardeşleri. Ablalara mırla bebeğim. Aferin çocuğum. Hadi size bir de terapist. Bir de terapi yaptık size. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bak terapi de gönderdik. Bu sefer videolarımı beğenmeyi unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi, e, ne deniyor ona? Hype mi, happy mi ondan yapmayı, <laughs> kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyor. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.